Günlerden 28 Kasım 2023. Bugün Organik Tarım Okulu Ömür Duyar, İbrahim Hakan Gün, Fındığa Gönül Verenler ekibi olarak Göbünalcı'daki, Ünye'deki Göbünalcı Köy Yaşam Merkezi'ne geldik. Burada özellikle bu mahallede, yani Sahilköy Mahallesi'nde muhtarımız Mehmet Şensoy'a çok teşekkür ediyorum ben. Burada aslında bir cemevi var. Cemevi'nin hemen yakınında bir köy yaşam merkezi var. Sınıfı sıralarıyla birlikte. Burada bir köy okulunun hem misafirhanesi, aynı zamanda da bir sığınak yeri gibi oluşturulmuş bir alan var. Bugün burada bir eğitim yapılacak. Özellikle toprak tahlili yapacağız çiftçilerimize. Burada zaten bir eğitim yürüyor. Biz de bu eğitimin bir parçası olacağız. Ben biraz köy yaşam merkezinden şöyle size kesitler göstereyim. Bir köy okulunu köy yaşam merkezi şekline dönüştürdü mahalle yakınları. Özellikle dediğim gibi Mehmet Şensoy. Şu anda kapalı ama birazdan açılacak. Bu içeride gördüğünüz kısım okulun kütüphanesi. Çok da güzel bir alan oluşturulmuş durumda. Hemen şöyle yan tarafta da göstereyim. Okuma alanları, sıralar. Çok güzel bir kütüphane. Evet, Göbünalcı Sahilköy Köy Yaşam Merkezi. Evet, biz özellikle Organik Tarım Okulu Ömür Duyar ve İbrahim Hakan Gün Fındığa Gönül Verenler ekibi Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü çatısı altında kursiyerlerimize tarımla ilgili farklı kurslar veriyoruz. Bugün de dediğim gibi Göbünalcı'daki Köy Yaşam Merkezi'ne geldik. Çok örnek bir Sahilköy, Göbünalcı Köy Yaşam Merkezi çok örnek bir okul. Gerçekten burayı görmenizi, gelmenizi, kütüphaneden faydalanmanızı isterim. Hafta sonu geldiğinizde burada çocuklarınızla birlikte gelip etkinlikler yapabilirsiniz. Burası da gördüğünüz gibi sınıfımız. Sobamız var. Akşam eğitimleri burada tam gaz devam ediyor. Sahilköy Göbünalcı Köy Yaşam Merkezi'nden herkese iyi günler.